Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pop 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 Poppy Playtime zamanı. Hadi bakalım başlayalım. Ses niye yok? Hazırsak Poppy Playtime'a başlıyorum. Merhabalar, kimse var mı? Arkadaş olmak istiyorum da çok arkadaş böyle bir şeye benziyor. Ben burada bulunmak çok hoşuma gider yani. Buraya mı gitmem gerekiyor? Evet, kapıyı açalım. Open the door. Aa, tren. Trene bakın, tren. Dönüyoruz, tren dönüyoruz. Bunlar ne burada? Evet arkadaşlar, burada biri mi ölmüş? Hmm. Aa, bedava oyuncak. Bedava oyuncak. Bedava oyuncak dükkanı. Bedava oyuncak dükkanı. Bedava oyuncak dükkanı. Bedava biraz daha oyuncak. Bedava biraz daha oyuncak. Abi bu renkler ne ya? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Aha, yaptım. Başardım. Anne, anne başardım anne. Playtime Co. Bunun o ne? Ellerimizi al. Bunu mu alacağız? Eller. Selamun aleyküm. Abi nasılsın? İyi misin abim benim? Abim benim, canım abim. Kızma, tamam mı? Ben öylesine geldim, bu dükkanda geziyorum. Tamam canım benim. O... Merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey şu. Görüşürüz. Elini mi indirdi? Ha, anahtar. Abi alabilir miyim? Abi bokunu yiyeyim abi. Tamam abi. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Yakışıklı. Dünya yakışıklısı. Dünya yakışıklısı orada. Ben değilim o. Dünya yakışıklısı. Bir tane daha mı oyuncak bulacağız biz? Ne yapacağız? Anlamadım ki. Ha, burayı açmak için mi? <coughs> Boğuluyordum. Hmm, elektrik gitmişse elektriği bizim halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben elektrik tesisatçısı olarak bu durumu kesinlikle çözeceğim. Nasıl çözeceğim biliyor musunuz? Şimdi izleyin. Bir ses geldi. Beni alakadar eden, eden bir ses değil galiba. Gel bakayım, sen bir işe yarar mısın? Oh, dejarj oluyorum. Tamam, şşş, bir şey yok, elektrik kaçağı yok. Şşş, sakin ol. Kaçak yok, elektrik yok, elektrik yok, kaçak yok. Aha dur. Tamam. Evet, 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 işte gerçek, gerçek iş bu. Gerçek işçilik bu. Emekçilere, emekçiler. Abi, abi nereye gittin abi? Canım abim benim, nereye gittin abim benim? Biricik abim, neredesin abi? Abi, abi yok oldu abi. Abi gitti abi. Abi. Açıl susam açıl. Gördünüz mü arkadaşlar, ben bir sihirbazım. Evet. Bir el gördüm orada. Oraya girmeyeceğim. Oraya girmeyeceğim. Buraya gireceğim. Or- evet, oraya gireceğim. Mecbur buraya gireceğiz değil mi? O zaman biz de yavaş yavaş ilerlemeyi tercih edelim. Hmm. Aa, aldım. Ha, bunu buldum. Sarı kaldı bir tek. Sarı kalmış. Sarı. Sarı. Neredeymiş ya? Nereye saklamışlar? Sonuncuyu da bulduk. Hazır mıyız? üç, iki, bir, go.
Bir şey gelmesin de aman. Hemen takayım onu da. Oo, çok havalıyım. Ha, oyuncak geliyor. Geldi. Dur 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 dur. Durmadı. Oyuncak olarak bana geri mi verecek onu? Bunları da açmam lazım. Oyuncak yapsın. Ha, oyuncak parçaları. He. Oyuncakçı geldi, oyuncakçı. Oyuncakçı geldi, oyuncakçı. Hadi gezmeye çıkalım biraz. Burası açılmıyor. Burası da açılmıyor. <gasps> Babaanne! Babaanne! Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Poppy! O Poppy! Poppy selamlar. Evet. Cıp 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 cıp. Efendim. Efendim anne. Allah Allah.
Evet.
Tamam, fazla bağırmam. Geldi geldi geldi. Allah Allah Allah. Allah. Ödüm patladı. Ödüm patladı. Tamam, tekrar kaçalım. Kaçtım. Nereden? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Kaçmalıyım. Evet, buradan kaçmalıyım. Evet, buradan kaçmalıyım. Evet, buradan kaçmalıyım. Çok mantıklı bir hareket yaptım. Sola dönmeliyim. Buradan böyle aşağı inmeliyim. Buradan aşağı inip dümdüz koşmalıyım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Çok hızlandım. Hu hu uçuyorum. Sağ yapmalıyım. Buradan böyle gitmeliyim. Başka nereden gitmeliyim? Allah'ım nasıl geliyor? Hadi koşmuyorum. Koşamıyorum. Niye koşamıyorum abi? Tamam, koştum. Kaç. Düşer, düşür. Düşür. Beni aşağı düşür. Beni aşağı düşür. Git. Hadi yürü git. Hadi yürü git. Peşimizde oyuncak bebek var. Adam bir şeyler anlatıyor ya. Yürü. Run danger. Hmm. Burası neresi? Manzara. Manzaraya bak. Dünyanın en iyi manzarası değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim yani şahsen. Manzara var ya, on numara. Şarkıya bak be. Of be. Dünyanın en iyi şarkısı. Dünyanın en iyi şarkısı, lütfen bana zarar vermeyin. Çok çok beğendim şarkınızı. Çok beğendim. Bak beş yıldız verdim. beş beş on yıldız. on yıldız. Selamun aleyküm. Al işte, yaptığı hareketlere bak ya. Yaptığı hareketlere bak ya. Ya o yakış. Oh. Chapter bir bitti mi? Bu kadar mıydı? Ne kadar kısaydı. Chap chapter bir, bir, bit. Konuşamadım. Chapter bir bitmiş. Chapter ikide görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.